O esrarlı yangın bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim. Su yandı, kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum. Ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı. Yurdumdan mahrum edip dolaştırdığım cem gibi ruhumla söndü alev sonra ruhum da yandı. Kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut bülbülün küllerine konan puhum da yandı. Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile aktı gölgesinde nazlı ahum dayandı ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım kirpiğine dokunan kanlı ahım dayandı bir damla su ver bana ey çöp, bari sen küsme kalmadı hiçbir şeyim bak günahım dayandı yeni ilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme ülkem yıkıldı heyhat, ordugahım orduda dayandı köleleri her akşam duman kıldı gözlerin başıma tac ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gök kuşağı, renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben, onu göreyim diye kıble yandı.